Herkese merhaba. Çayın yanında hemencik yapabileceğiniz bir pratik tarifle karşınızdayım. İlk olarak hamurumuzu merdane yardımıyla açıyoruz. Ben üç adet milföy hamurundan elde ettiğim bir hamur. Daha sonra açtığımız hamurun üzerine çikolatamızı güzelce yediriyoruz. Yedirdikten sonra hamurları birbirinin üzerine yapıştırıyoruz. Ve kenarlarını elimizle düzeltiyoruz. Düzeltme işlemini yaptıktan sonra şeritler halinde düz bir şekilde kesiyoruz. Ve burgu şeklini veriyoruz. Birbirlerinin uçları gelecek şekilde yuvarlak bir şekil elde ediyoruz. Daha sonra tepsimize diziyoruz. Dizdikten sonra yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Dilerseniz yumurta sarısını sürdükten sonra susam da serpiştirebilirsiniz. Fındık parçaları dökebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Ben sadece yumurta sarısı sürdüm. Ve sonuç efsane. Çıtır çıtır, ağızda dağılan ve on beş dakikada hemencik yapabileceğiniz bir lezzet. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.